Demokrat Parti Edirne İl Başkanı İbrahim Özyılmaz, Demokrat Parti olarak Millet İttifakı ile birlikteyiz. Nasip olursa iki bin yirmi üçün Mart ayında yapılacak olan seçimde iktidarın ortağı olacağız dedi.
Şimdi artık bizi büyük bir sevinç, yüreklerimiz coştu artık. Partimiz gerektiği şekilde toparlandı ve her yerde çalışmalarına devam ediyor. Genel Başkanımız bir kanalda, Ordu Milletvekilimiz başka bir kanalda sürekli kanallara çıkmaktalar. Pazar günü Demokrat Parti'nin Ankara İl Kongresi vardı. Mübalağasız partimizin önünde iki yüz elli üç yüz tane araç vardı. Ve salonlara sığmadı insanlar. Salonlar doldu taştı. Genel Başkanımız Haber Türk televizyonunda bir konuşma yaptı en son. O konuşmasında dedi ki devir sabık yaratacağız. Hesap soracağız. Halkın parasını cebinden alıp halkımıza geri iade edeceğiz. Evet, e, ben de burada açık ve net söylüyorum. Biz o günler için çalışıyoruz. yetmiş beş yıllık siyasi bir partinin geleneğinden geliyoruz. Bu parti mutlaka mutlaka yapılacak ilk seçimde bir koalisyon olacaksa o koalisyonun mutlaka içerisinde olacak. O koalisyonda kim olacağını biliyorsunuz. Millet İttifakı ile birlikteyiz. Kesinlikle ve kesinlikle değişmez bir karardır bu. Kesinlikle ve kesinlikle bizler geliyoruz. Demokrat Parti geliyor. Allah nasip ederse iki bin yirmi üçün Mart ayında herhalde yapılacak olan seçimler yapıldığında iktidarın kesinlikle ortağıyız. Genel Başkanımız da o hükümetin kesinlikle bir başkan yardımcısı olacaktır. Bizim genel merkezden, genel başkanımızdan bir iki isteğimiz vardı. Onları söyledik, aktardık kendisine. Ee, Kılıçdaroğlu'yla görüşmek yine vardı. Çünkü kendisine sözüm var. Ee, Kırkpınar'da geldiğinde e, dedi ki Ankara'ya geldiğinizde mutlaka bekliyorum. Ancak Sayın Genel Başkanıma bizzat arattım kendisini. Kendileri İstanbul'daydılar. E ben ta salı günü kalacak halim, yani orada kalamazdım. İki gün, üç gün. Ancak salı günü grup toplantılarında görüşebilecek gibi. Zaten e, görüşebilseydik Genel Başkanımızla birlikte gidecektik bu sefer. Kısmetseydi bir başka sefere Genel Başkanımızla birlikte ziyaret edeceğiz kendilerini.